Ne haber arkadaşlar? Yine ilk videomun olduğu yerdeyim. Skatepark'tayım. Tekrar başladım. Bu yaklaşık dördüncü falan tekrar başladım değişim videolara girerken. Ama yani durum ve şartlar öyle el vermişti. Şu an herhangi bir engel kalmadı. O yüzden şu an başlamış bulunmaktayım. Bu videoyu ne zaman çekiyorum? on yedi veya on altısı olması lazım. Bunu yakın bir tarihte attıysam artık çok hevesli olduğumu anlamanız lazım. Değiştim biraz. İlk videolarda biraz daha çocuktum. Yani yüz yapısı olarak değiştim. Kafa yapısı olarak hala aynı olduğumu düşünüyorum. Çok uzun tutmayın burayı. Birazdan bizimkiler gelecek yine. Kayacağız. Şu arkada bir şeyler çekiyorlar, reklam reklam. Diğer da diyor reklam çekiyorlar, kıyafet verdiler. Ben dedim güzel kanka. Sonra bana sordular. Yok teşekkür ederim dedim. Yani bir kıyafet için artık reklamlarda oynamak mantıklı gelmiyor. O yüzden yapmadım yani. Neyse atalar gelince devam edelim bari.
Merhaba arkadaşlar.
Bako gel Bako.
Baki. Baki. Gel. Arkadaşlar selam. Selam. Wow. Ne haber?
Arkadaşlar geldi benimkiler. La oğlum bir dur ya.
Aa. Bir dur yahu. Ya çok iyi bunu.
Böyle başladık işte. İlk videomun olduğu yerde çok duygusal bir an yaşanıyor şu an.
Merhaba. Evet.
İşe başlamış bulunmaktayız.
Merhaba.
Bir kere öncelikle Adobe'ye para verdim. <laughs> Crackli değil.
Ne?
<laughs> En önemlisi o.
Kaç para yazdın?
Ama olsun, olsun.
Usul. Usul öğrenci.
Size değer. Bu arada katıl butonunu açabileceksem açacağım. Bir yerden şey yapmam lazım.
Arkadaşlar var su içmiş bir şeyler anlarsınız ya. Oha sen kaykaycısın galiba.
Arkadaşlar
Kanka kaykaycıyım ya.
Bako'ya dedim ki, Bako dövme yaptırmışsın.
Neydi lan?
Bako da dedi ki artık deriye kazımanın zamanı gelmişti.
Evet. Damn.
Arkadaşlar.
Sigarayı çek şu sigarayı.
Kick atacağım.
Kick atacakmış Bako.
Oh what the hell?
Kanka vallahi bilerek yap.
Bako önceki videolarda kick denediğim varsa bulursam koyacağım buraya.
Olur.
Aynı attın çünkü.
O evet doğru. O zamanlar kanka yirmi kaç Haziran'dı lan o?
<laughs>
Kaykay maykay günü.
Lan yirmi bir Haziran'ı sen nasıl
Kaykay yirmi bir Haziran kanka.
Kanka pardon şaka yapıyorum lan.
şey yapıyorsun lan?
Oğlum o gün sabahladık.
Aa.
Ben evsiz.
Harun'un beresi yok la bu arada.
Yaz geldi birader.
Oha aga ben
Yaz geldi.
Şevşenko.
İsterdim.
Arkadaşlar ama olsun olsun. Olsundu.
Kanka deki kaç?
Deki Berk'e verdim.
Deki kaç?
Çünkü Dekimi Çanakkale'de çaldırdım.
Deki kaç dedim? Aa deki Berke mi verdi? Benim deki de Berke verdi. <laughs>
Başladı mı?
Başladı.
Kayıt. Arkadaşlar şimdi first try hard flip atacağım. Atarsam diğer şamar var.
Yok öyle bir şey.
Kar sen kabul ediyor musun öyle bir şey?
Ben kabul ediyorum. Sen kabul ediyor musun?
Diyarın Diyarın tokadını
Sen kabul ediyor musun?
Sen kabul ediyor musun?
ee, ben Diyar'ın tokadını yerim çünkü e, Diyar'ın yüzü kırık.
Doğru söylüyor. Sen
Tamam ben o,
Parçalı benim.
kabul ediyor musun?
o zaman Atay'a atıyoruz.
Yok
Plan değiş
Plan
bir tek
tekrar.
değişti.
Bekir, bir tek.
Kayıt.
Evet arkadaşlar kayıt.
Kanka yüzün kırık senin. Ben Be- Bekir'den tokat yememiştim ben.
Şimdi ben first hard flip atarsam normalde D R I tokat. D R'ın yüzü kırık olduğu için atmıyoruz. Atayı atıyorum. Oylayanlar evet desin.
Evet.
Arkadaşlar göstereceğim parmağımı, evet.
Tamam, o zaman atıyorum.
Yani ben açıklamamı yapmak istiyorum.
Ama first atmam lazım.
Anlatacak.
Oğlum dur lan. Ben alışkınım.
Hak ettim bence lan, hak ettim. Arkadaşlar Polo yaka. Arkadaşlar Red Bull'a teşekkür ediyoruz.
O ne oğlum?
Bize kaydığımız için Red Bull verdiler sahilde.
Teşekkürler.
Red Bull için Pop Show It. Bak gel ön kamera. Yani switch yapmışsın gibi gözükecek. Hazır mısın?
Kanka bak, evet göster.
Hadi. Boko hayatında yaptığın en temizi olabilir mi? Evet.
Hayır.
Ha.
Etma. Etma. Aaaa kırıldı.
<laughs>
Mama Guero.
Var mı sıkıntı?
Guero.
Bence sıkıntı yok.
Bak bak bak. Gel. Oh what the hell?
Kola bak. <laughs>
Ha?
Ha.
Ha.
He?
Ha. Oh, ne oluyor?
Oh no! Oh my god.
<laughs> Ama İngilizce konuşuyor. You know English?
Oh yeah.
Where are you from?
Hayır.
Where are you from?
Tamam. Hayır, şile, şile.
Amin amin.
Bako bir sohbet et ya. Bako.
Zaten ten renginiz aynı.
Bako.
Sağlam, hayırlı olsun.
Kanka çekilin, B S atacağım ya.
Look at this dude.
Şurada at. Şurası daha iyi. Gel.
Oh.
Oğlum bayağı iyi yaptı lan. Bekir bunu Riyaz at. Tamam.
Bu F M F niye böyle? Niye? Efem efe. Aa! Harun çok yakışıklısın. Baki çok yakışıklısın. Tövbe tövbe. Hadi beyler, güveniyorum size, haydi.
Evet arkadaşlar.
Ben kendime güvenmiyorum.
Ben bugün kaykay kaymak istiyorum.
<laughs> Yo adam adam doğruları tükürüyor.
Kaykay kaymak istiyormuş.
Adamlar taş kağıt makas yapıyor yahu. Çok güzeldi. Geliyor.
Ay oğlum ne kadar hızlı attın lan tavşan.
Arada olur. Arada olur öyle şeyler.
Kanka seni bir...
Ne yapıyor ya bunlar?
Haydi Bekir. Oo, what the fuck. Bekir yapamaz. Ya dene dene artık dene.
Hadi ya. Kulaklık takanlara özür diliyorum.
Bu adam iyi. Gel hadi gel gel hadi.
Samet!
Samet!
<laughs> Versene.
Ne oluyor?
Samet hocam benim. Ne yapıyorsun?
İyi abi, ne yapayım?
Öğretmenim ne yapıyorsun?
İyi valla.
Öğretmenim çok özledik sizi.
Valla.
Evet.
Ben, ben özlemedim.
Abu! Düşsene. Ya düş.
Oğlum dur elle kullan.
Kötü lan. Vlogu mu?
Evet.
Beko Life'den bir imza istiyorum. Yıllardır tanıyor beni, bir atmadı ya.
Ay canım benim, atarım. Nerene?
Hep diyor ki fotoğraf çekilelim, imza almaz. Şu mütevaziliğe bak ya.
Kendi yapıyor bunu. <laughs> Ne içiyorsun?
Biliyorsun, söylememe gerek var mı?
Evet, biz zaten içtik. Dedik ki Red Bull teşekkürler. İyi demiş miyiz?
Red Bull kanatlandırır, Beko Life taşlandırır.
Ay canım benim. Gel gel sana bir şey izleteceğim. Berke bir hareket yap da çekeyim la.
Kanka B S flip yap ya.
Switch art!
Oh my god. Oh my god.
Wow.
Oh my god. Berke.
Wow.
Oh my god.
Pardon, bana borcu var.
Arkadaşlar Berke'nin videosunu çekiyorum. Böyle çekiliyor bu videolar. Gel. Rüzgar da çıktı. Senin videoyu engellemek için olan her şey oluyor şu an. Hava kapandı, rüzgar çıktı. Birazdan da yağmur başlar.
E artık. Beko Life'ın vloguna video çekti.
Arkadaşlar Berke'yi çekiyorum. Çünkü
Ben de bir şey fark ettim. Beko'nun vlogunda söyleyeyim ben. Ne zaman kick blunt yapsam hava kapalı ve rüzgarlı oluyor.
Demek ki kasvetli bir hareket.
E, kasvetli bir hareketmiş ve kasvetli bana motivasyon veriyor.
Oğlum çok komik çıkıyor.
Bu ne oğlum? Uçacağız lan birazdan. D D'nin deyişiyle arkadan. Ve
Burayı kesit alıp D D'ye atarsın.
Atarım. Sen de şeyinde kullanırsın. Şeyinde.
Tamam.
Aha, şey.
<laughs> Şeyde, şeyde.
Evet abi.
Şeyde.
Hadi. Sence de bence mi?
Bence de sence.
Bence de sendeymiş.
Vaa! Vaa! Dolandırıldım lan.
Oh.
Rüzgar arkamızda, hareket önümüzde.
<laughs> Of. Of arkadaşlar. Ata da burada işte oturuyor. Neyse. Söylemeyeceğim. Abi neydi Berke?
Ha?
Rüzgar arkamızda, hareket önümüzde miydi?
Evet öyle. Gireceğim varsa da giremedim ya.
<laughs> Fark ettim. Yo yo yo. Berke Dikişçioğlu kaykay kayıyor. Beynim kavruldu.
Ya bu eşek ne yapıyor? Kolay gelsin.
Sağ ol kanki.
Sigara mı?
Kullanmıyoruz.
Sigara mı kullanıyorsun?
En son kişiye sordum.
Oh yeah. Görüşürüz bro.
Galiba sana göre sevmeler o başına nar galiba sana göre sevilmeler uğramaz bu semtime ayıplar utanmalar.
Bu hep şov yapıyor ya.
Ne? Bilmem ki.
Oh what the hell? Oh my god, no way, yeah, yeah.
Arkadaşlar Berke Dikişçioğlu'nu şimdi video çekeceğim. Gel Berke Dikişçioğlu. Berke ile biz on iki yaşında tanıştık İzmir'de demoda.
Bro yok yanımda. Ne?
Yok kanki.
Kanka dört dolar var. seksen liraya bozduracağım.
Dolar? Abi kurun inanılmazlığına bak. Adam dört dolar veriyor. Biz seksen lira veriyoruz, görüyor musun ya? Görüyor musun ya? Devam edeyim mi anlatmaya?
İnanabiliyor musun ya?
İnanabiliyor musun?
<laughs> İnanabiliyor musun ya? Bro. <laughs>
İyi geceler.
Ya bunu eklerimi çekme ya. Onunu <gasps> çok çirkinim.
Yeni fark ediyor.
Kanka çok çirkinim.
Onu biliyoruz zaten.
Sağ ol.
<laughs> Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Bu da Berke'nin götü. <laughs> Bu da bizim kanki. Kanki yanlış duruyorsun ama sanki biraz ya. Yan dur yan.
Elle elle. Elle kanka.
Hayır hayır düzgün öylesene be. Red Bull sporcusu Berke Dikişçioğlu alan ihlali yapıyor.
Yapacaksın hepsini.
Arkadaşlar öyle diyor bak.
Öyle yapacak bir şey yok. Hayat, hayat böyle.
Ortak alan, ortak alan. Kanki baksana buraya.
İşini bırakmıyor Beko ya.
Efendim.
Bak izliyor musun?
İzliyoruz.
Switch flip miş. Öyle de. Oğlum ayaklar.
Ulan Berke ne yapıyorsun ya? Bloğu özel bak şimdi ne yapacağım.
Oğlum. Aa.
Kanki. What are you doing today?
Arkadaşlar Twitch'i bu arada.
Yes, yes, of course.
Ya sen beni mi takip ediyorsun? Sen. Sen beni mi takip ediyorsun?
<laughs> Kanki, koş bakalım. Koş bakalım. <laughs> Kanki.
Olmadı ki ne?
Bu kadar. Shake that ass for me. Come on girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. Oh girl. Shake that ass for me.
Çok rahat değil miydi?
Shake that ass for me. Come on girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. Oh girl, shake that. Asla kadraj almayan Berke. Klasiklerinden.
Psikoloğum bozuldu ya. Berke yaptım.
Biliyordum.
Berke bak bak. Hadi git. Ya şu backside flip'i ben yapmak istiyorum artık ya.
Yapmadan önce, yapmadan önce, yapmadan önce, yapmadan önce stilli olacağını söyledi.
Kanka ben buna yine krem süreyim mi ya? Bir tık kurumuş gibi.
Ben süreyim mi?
Sür. Nasıl yeni dönme kanka?
Çok korktum.
Beko.
Çok korktum.
Çok mu korktun?
Çok korktum.
Yamuluyordun lan.
Gördün değil mi?
Gördüm evet, bayağı yamuluyordun.
Çok korkunçtu lan.
Çok kötüydü.
Çok kötü düşendim ha.
Çok sıkıntıydı. Çok sıkıntıydı.
Of course. Arkadaşlar şimdi yapıyorum.
Beko yapıyormuş. Impossible backside tail slide to Bekir Kavlak. Bekir'in dikkati dağılmış.
Evet şimdi hareket sesi belki. Peki.
Tre flip.
Söyle.
Adeta steezy fake flip. Ee, hayat böyle.
İzle. Olmadı.
Bayağı erkeksi.
Hadi gidelim.
Ha?
Yapmayacağım.
Neden?
Dikkatim dağılıyor.
Dikkatin mi dağılıyor?
Arkadaşlar bir dakika bir dakika. Arkadaşlar biz gidiyoruz. Nereye?
Blue Bahçe.
Blue, Blue Bahçe.
Ulan tıkla.
Blue, Blue Garden. Yes sir, Blue Garden.
Nereye, nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
I I uh, we go to the Blue Garden.
Nereye gidiyoruz?
Whoa.
Oh hello! Oh my god!
Yes. Ben, arkadaşlar Berke'nin göte bak.
Abo!
What the hell?
Wow!
Diyeceğim de benim bilgisayarım yok, o ne olacak?
Bilgisayarım yok.
Yok yani fakirim, ne yapacağım?
Bu diğer geldi meydana.
Ver la.
Elinde MediaMarkt mı Teknosa mı ne kutusu?
Ha kanka evet evet.
Ha evet evet.
Mouse vardı.
Hı hı.
Neydi mouse?
Sen şeytan şey SteelSeries.
Takla King özel edition.
SteelSeries Sensei on mouse var. Ee, HyperX Cloud iki kulaklık var.
Oğlum çok güzel mouse ha.
Mousepad falan var. Bilgisayar mı aldın dedim. Yok kanka bilgisayar almadım. Bilgisayardan önce bunları alayım dedi. Monitör var mı?
İlk monitör var.
Monitör de var.
Monitör var.
Monitör de aldı. <laughs> Ama bilgisayar yok.
Döndür bana döndür bana. Bir tek kasam eksik. İban atıyorum Instagram'a hikayeme.
<laughs> Sadece kasam mı yok?
Atın bana. Evet sadece kasam yok.
Kasa yok.
Oğlum.
Sadece kasası yok. Değil, kasasının içi de yok.
Kasanın içi de yok kanka.
Yani.
Kasanın içi de yok.
Zaten oğlum iç parçalar olursa şeyde karton kutuya da koyar amına koyayım.
İç parçalar olsa ben Kinetics kutusuna da dizerim onu.
Yani anladın mı? Videonun başına bu kısmı koy. Bak bir şey söyleyeceğim, videonun başına koy bunu. Göster la beni.
Şimdi o ne la kardeş?
Küfür etmeyeceğim. Arkadaşlar videonun ileriki kısımlarında çok komik şeyler göreceksiniz. Kesinlikle. Ee, toplum ara yani otobüste izlememe dikkat edin.
Yalan söylüyor. Vallahi yalan söylüyor.
Kahkaha atarsınız. Bağırırsınız falan, şimdi sen rahatsız olur falan.
Ben atmadım.
Anlarsınız ya.
Hiçbir komik, hiç komik bir video değil arkadaşlar. Bu bu, bu video bayağı ciddi.
Evet arkadaşlar. <laughs>
Bayağı ciddi bir video yani.
Bayağı
Çok çok bir video. Of ya, üf kafkem kısa bir de.
Ya bir dakika şunları bir çek.
Oy kullanacağım, gittim oy kullanmaya. Basıyorum basıyorum, mühür bozuk basmıyor. Sonra baktım elime bir sürü tercih yazısı var. Ters basıyorum.
Oğlum ben oyu kullandım ya, zarfa koymayı unuttum. Böyle e- elimde böyle yürüyorum amına.
Lan dur dur. Ben daha epini anlatayım mı? Şey imza atıyoruz ya şeyleri, zarfları almadan önce.
Ben salladım onu.
Ben zarfı aldım direkt içeri yürüdüm. <laughs> Pusulaları almanız lazım dedi, geri çağırdı kızı.
Ben o attığımız sandığı tıkadım amına koyayım. Attım direkt alttaki kalabalık ya.
Evet lan ben de pusulayı unuttum bu arada.
Dimdik durdu, şeyi kapatıyor, çıkmıyor da girmiyor da tam arada kaldı.
Benimki kusursuzdu. Kanka vallahi ben tertemiz yaptım da oy pusulası harita gibi yani.
Ama yuvarlağı çok iyi oturttum, lop dedim. Kanka oturtturması çok zor ama ya.
Şöyle bak. Kanka bir tuttum katla katla katla
Çok var ya, sıfır sıfır. Cuk yuvarlağı
Değil mi?
katla.
Yani yüz seksen kat kapladım ama bakayım.
tutturamıyorum. Yuvarlağı tutturamıyorum.
İyi akşamlar.
Zarfa.
Bak o bakalım düğmene. Düğmene.
Bir saniye hemen şunlara bakmamız lazım. Üstündeki Mehmet'i alayım. Mehmet.
Bakayım.
Ben de aynı dövmeyi yaptıracaktım ya. Artık yaptıramazsın ya.
Artık yaptıramazsın Hazarfen.
Oğlum bir şey diyeceğim, benim oy pusulası zarfa sığmadı.
Hızlı olan yaptırır. Hazarfen kafanın arkasını döndür bakayım.
Kanka onu iyi katladım.
Beyler bizim arkadaşları gördünüz mü nereye kaçtı?
Çok pahalı.
Para bozduracağı şansınıza bozulur.
Nerede? Bak lan.
Söylüyorum bozulur.
Heh. Buyurun.
Bak şuradan daha mantıklı.
Doğru diyorsun. Arkadaşlar pardon ya, kusura bakmayın.
İlk önce bir sevgili sözcükleri koy.
What the fuck?
Elim şey oldu ya.
Şimdi ben size bir delikanlı yumruğu göstereyim.
Kanka.
Nereden koydun?
Arkadaşlar şimdi D R vuracak. D, D R.
Ya.
Dersen solak mısın?
Evet.
O zaman sen bir sol yumruğuna vur oraya.
Çık çık adam gerilecek.
Oğlum makinenin içi sallanıyor lan.
Kırdın mı?
Yes.
Oo geçtim geçtim geçtim.
Abi bir Ben vurayım.
Biri daha vursun. Bak olsun. Sakat, sakat vursun. Taş kağıt makas yapın o zaman. Taş kağıt makas yapın.
Ma maş kağıt makas.
Hadi la hadi.
Ben de katılabilir miyim?
Hayır. Vur.
Bakı biraz yanmış, yum, yanmışak o yüzden.
iki bin üç yüz, iki bin altı yüz yok.
Oo sağlam.
İyi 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 iyi.
Diğerden iyi vurdu bence. Diğerden iyi vurdu bence.
Onun imkanı yok abi.
Beynim yandı. Kanka yavaşlatıp işaretleyin amına koyayım kendini. Eğiminizi alın.
Az önceki daha kötü oğlum. Nereye gitti amına koyayım öyle? Ben biraz sert vuruyorum galiba.
Zaten bir.
İnce mi yok orası? Oo, cool. Lan.
otuz saniye kaldı.
Efektif çek lan öyle düz düz düz. Diğer Has.
Has. Bak bu gol çok klas olacak bekle. Bu değil.
Bu ne?
Topumu ver, topumu ver.
Has.
Bitti mi şimdi?
Ben zaten...
Bitti mi şimdi? Bitti mi?
Değil mi Baki? Ata ne yapıyorsun? iki bin... Pardon, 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 pardon.
Kankacım. Ağız alışkanlığı olmuş artık, bırak.
Ne kanka? iki bin... Aa kanka pardon. Wow, vatan dövmelerine bakın. Ama boş verin. Adamın dövmesine bak ya.
Bu daha iyi.
Bu daha iyi.
Baba skate or die kanka yani yanlış anlamazsanız.
Ne? Sky'de orada.
Skate or die.
Peki bir şey soracağım arkadaşlar.
Bakayım bakayım bakayım.
Oh oh oh. Kanka yanlış anlama, skate or die yani.
Kanka adam adam derisini.
Oğlum mazgala takıldım lan.
Arkadaşlar ben bu arkadaşlarımı çok onore etti beni. Çünkü ben şimdi büyük tuvaletimi yapmaya geleceğim. Arkadaşlar gece A V M'de kaymaca çok riskli oldu. Ne dedi Baki?
Onları elinize alın lütfen.
Bekir, Bekir kaç milyon?
Yani biliyorsunuz cam kaç yüz bin lira.
iki yüz bin, iki yüz bin.
Milyon. Harbi cam iki yüz bin liraysa bunları alıp satsa ne kadar zor
Saat iki yüz bin.
İyi değil mi?
olabilir ki?
İyi değil mi?
Oğlum cam nasıl iki yüz bin lira olabilir ki? Vallahi yalan lan bunlar.
Bunlar cama.
<laughs> Ya Hazar. Dur lan şunu.
Oğlum cama iki yüz bin lira veriyor. Mal bunlar ama. Oğlum salak lan bunlar.
Kanka cam pahalı.
Kanka cam nasıl bu kadar pahalı olabilir? Hani
Cam pahalı işlendiği için ve büyük yerler ve bunlar tamperli cam oluyor.
ya ya ne kadar pahalı cam lan bu.
İşte arkadaşlar Diyar'la bu kadar konuşabiliyorsunuz.
O zaman, o zaman ben bunların camına
Lan kapat ya.
Her neyse.
koyayım.
Oha sen ne diyorsun ya, ben bir daha izlemem.
Ne var ne?
Oğlum bu adamın gözleri güzel lan.
Evet lan.
Ne renk, mavi değil mi?
Mavi.
Evsiz olduğu için belli olmuyor. Ne renk?
Bileğim çok kötü. Bak o attı mı lan, ne oldu?
Abla kırıldı bile ya.
Abla vallahi kırıldı.
Dostum ufak şakalar.
Yakındı yakın.
Az önce ben bak bak yaptım teyze bileği kırıldı diye de.
Bileği kırıldı. Döndürüyor.
Aynen bilek kırıldı.
Oo.
Ayağımı çekemedim kaykaydan. Şurayı tutsana beni.
İyi misin?
İyi misin? İyiyim kanka. Dur deneyeyim.
Bak onu çizdiği yer daha derin gözüküyor.
Yamuk kol.
Arkadaşlar ben bunu yapacağım şimdi. İyi izleyin. Bak bu deneme yapıyorum.
Hayır durdurmuyor mu diyor, yapıştır. Oo.
Aa! Buraya elmesi yapacağım şu hareketi ya. Çok gerici bir hareket biliyor musun aslında?
Biliyorum biraz garip.
Tamam. Ama bak özlemişim böyle kaymayı.
Ki çok iyi kaykaycı.
Bence de. Oo sonunda be. İki tane arka arkaya. Hadi üçte üç atamazsan topsun.
Kanka ayak boşuna bozuldu.
E top.
Oğlum çok iyiydi lan.
Çok iyi yapmadık la.
Kanka adamsın lan.
Sen atamadın sen git.
İzleyelim mi la?
Bu atamadı. E e e e enayi.
Kanka dur bekle yapacağım. Gel izleyelim izleyelim.
Bekle bekle.
Gel.
Çok iyiydi ya.
Biz gidiyoruz.
Kanka çok Allah'a emanet olun birader.
Görüşmek üzere.
Oğlum bay bay la.
Bay bay.
Son.
İyi bitirişti.